Benim adım Abdurrahman, soyadım Şan. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğrenciyim. Burası Karacaahmet Mezarlığı. Şeyh Hamdullah da burada metfun halde. Bir hobi, aslında hobiden de öte olarak hat sanatıyla ilgileniyorum. Tabii daha acemiyim. Hatta başlayan talebelerin, acemi hattatların Şeyh Hamdullah'ın kabrine bir cuma günü gelip kalemlerini gömüp, ertesi cuma, bir sonraki haftaki cuma kalemlerini aldığı bir gelenek var. Biz buraya, ya ben şahsen daha hatta yeni başlamış bir talebe olarak gelip buraya iki adet kalemimi şeyhin kabrine gömdüm bir cuma gününde. Haftaya cuma tekrar o kalemleri alacağım. Bu bir gelenek. Ben de bu geleneğin devam etmesi için elimden geleni yaptım.